Merhaba arkadaşlar, hepiniz Bubu'nun evine hoş geldiniz. Bubu güne çok güzel başladı, ne dersin? Arkadaşlar Bubu bugün turuncu bir kedi. Minnoşluğuna bir bakın, biraz üstü kirli ama yine de çok şeker değil mi sizce de? Onu yıkayıp tertemiz yapacağım, sonra da karnını doyuracağım arkadaşlar. Güne güzel başladığınız zaman bütün gününüz güzel gider. O yüzden sabahları neşeli olursanız akşama kadar neşeniz devam eder arkadaşlar. <laughs> Bubu da sizin beğenilerinizle neşeleniyor. Beğeni atmayı unutmayın. Bubucum sana ne giydirelim tatlışım, kedicik he? Ay açamadım bir türlü. Şimdi arkadaşlar ben Bubu'ya yeni açılan kıyafetler var. Onlara bakacağım ilk önce. Bebek bezi giydirmeyeceğim tatlışım sana. Şimdi şöyle bakıyorum bakıyorum. Ay şu çok güzelmiş arkadaşlar. Bu olsun mu? Bence bu olsun ama Bubu'nun rengi turuncu olduğu için çok belli olmadı. O yüzden rengini değiştirelim. Tekir kedi mi olsun? Siyam kedisi mi olsun? Beyaz kedi mi olsun? Bence siyah beyaz kedi olsun. Siyah beyaz kedi güzeldir arkadaşlar. Bu çok siyah. Pembe kediden yorulduk artık, istemiyoruz. Siyah kedi, üç renkli kedi de var. Siyah kedi olsun arkadaşlar. Ben çok seviyorum siyah kediyi. Gerçekten çok minnoş değil mi? Ayakkabı da alalım ona. Ne ayakkabı alsak acaba ya? Dur bir bakayım. Topuklu var. Sarı ayakkabıyı pek sevmedim ben. Ne giydirsek arkadaşlar, kıyafetine uyumlu bir ayakkabı seçelim. Bak şöyle ayıcıklı var. Bu çok sevim. Topuklu ayakkabı var. Topuklu ayakkabı olsun mu arkadaşlar? Bir dakika bakacağım da. Aa, sandalet var, bayılırım. Çok yakıştı bence bu olsun. Çok minnoş bir kedi oldun. Ne dersiniz arkadaşlar? Artık oyunu oynamaya ne dersiniz? Hatta önce karnını doyuralım. Bu hayvanın karnı aç. Bubucuğum ne yemek istersin tatlışım bugün? 150 para geldi yahu. Oo, çok iyi. Şimdi bizim kedimiz aç olduğu için önce ona yiyecek bir şeyler vermemiz lazım. Arkadaşlar dışarıya çıkmıyoruz. Karnını doyuruyoruz ama mutfağı aşırı pis. Ne yedirsek sana Bubu? Bak sabah sabah pastalara bakma. Pasta yenmez sabah sabah Bubu. Sebze falan yenir. Meyve yenir. Kruvasan, çorba, spagetti. Ne kadar çok spagettimiz var bu. Niye böyle bu kadar? Kıymalı spagettiydi o arkadaşlar. Balık yedirdim, yemedi, doydu çünkü. Yoksa bu balığı çok sever. Kediler biliyorsunuz balığı çok severler değil mi arkadaşlar? Hatta bugün tutabiliriz bile yenisini. Şimdi balığı da besledik. Balık kendine geldi. Çevirelim çarkımız, ne çıkacak? Bir daha çevir çıktı, yok artık. Bir daha çevirelim o zaman ne çıkacak? Bakayım. Sosisli sandviç mi? Ay hastalık çıktı arkadaşlar. Karın ağrısı çıktı. Daha neler. Neyse oyun oynayalım. Ben şimdi uzun zamandır oynamadığım bir yapboz oyunu var. Onu oynamak istiyorum. Çok özledim çünkü yapboz oyununu arkadaşlar. Çok da seviyorum biliyorsunuz. Şimdi şu kek yapan bubu mu olsun, sahildeki bubu mu olsun? Kek yapan bubu olsun arkadaşlar. Şu kardaki bubu da çok iyiydi ama bir dakika. Onu da bir göreyim.
Bu da çok güzel. Ama ben kek yapanı tercih etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü canım benim birazcık kek istiyor galiba. Yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz, yapıyoruz. Bakalım çilekler çıktı ortaya. Kedimizin kuyruğunun ucu çıktı ortaya. Vişne var bir tane masada, o da göründü. Kulağının ikisi de çıktı. Ne geldi başka, sırada ne var? Keklerin kremasının ucu göründü. Bunun minnoş dili çıktı arkadaşlar. Yüzü çıktı, yüz yuvarlak, çok şeker. Kek hamurunu çırpıyor. Bakın görebiliyor musunuz? Sihirli unumuz da orada. Ay yemek mi yapsak bugün Bubu seninle? Ekmek yapalım sihirli undan. Ama hayalindeki pastaya bakın. Hayalinde pembe bir pasta var arkadaşlar. Onu yapmaya çalışıyor. Çok da minnoşmuş bizim kedimiz arkadaşlar. Şimdi bir de şu şey oyunu, ninja oyununu oynayalım. Seviyorum ben bu çubuk ninja oyununu. Düşmemeye çalışacağım. Zıpla. Evet işte böyle. Bir daha zıplaman gerekecek. Harikasın bubucum. İncecik bir çubuk. Neyse ki düşmedik. O incecik kayalardan çok kolay düşülüyor arkadaşlar. Şimdi daha uzun bir çubuk lazım. Harikasın bubucum. Yine uzun. Bakalım şimdi birazcık yeter. Yeter, çok uzun olduğu zaman da düşüyoruz. Kısa çubuk süper. Daha kısa bir çubuk harika. Ay kazara bastım minnacık. Tüh. Gitti arkadaşlar, neyse önemli değil. Şimdi başka bir oyun oynayalım. Ne dersin Bubu? <gasps> Oynayamaz çünkü kuyruğunda hastalık var. Arkadaşlar suya düştüğü zaman mı oldu bu böcekler, bilemedim ki ya. Bir dakika, eldiven ve maske takalım Bubu sana. Hastanede başka mikroplar bulaşmasın. Gel. Kuyruk doktoru. Kuyruk doktoru neredesiniz? Şu pis yaprakları, dikenleri ve çöpleri toplayalım ilk önce. İşte çok az kaldı. Sonra çamurunu temizleyeceğiz ve böcekleri de temizleyeceğiz. Tamam. Ta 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 tam. Çamurları da topladık arkadaşlar, temizledik. Şimdi sıra böceklerde. Heh, gelmişler hayvanın totosuna, kuyruğuna. Siz ne hakla gelirsiniz pis böcekler, bir gidin bakalım buradan. Heh. Arkadaşlar onları gönderdiğime göre çok azıcık kaldı. Siz de bana beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Bu böcekleri ben gönderirken bu çok mutlu oluyor beğenilerinizi gördüğünde. Şu gökkuşağı olan şeyden taktım. Banttan taktım. Şimdi Bubucuğum bir tane iksir yapalım mı? Bakalım inşallah iksiri gelir. İyileşme iksiri gelir. Mavi, yeşil ve mor mu olsun bir tane de? Kırmızı mı olsun? Mor olsun hadi. Mor iksiri koyduk. Ne? Göz iksiri çıktı. Neyse gözlerini de kontrol ettiririz arkadaşlar bunun. Sık sık göz doktoruna gitmemiz lazım. Çünkü gözlerimiz bozulmasın diye kontrol edeceğiz. Daha iyi okumak için gözlük takacağız eğer gözlerimiz bozuksa.
İşte geldi. İksirimiz hazır. Çiçeğimizi de sulayalım. Ve gidelim artık. Bubucum sen çok akıllı durduğun için kuyruğundaki böcekleri temizlerken sana bir tane donat alayım. Al hadi, afiyet olsun. Ya çok minnoş arkadaşlar. Şimdi gel seninle oyun oynayalım. Arkadaşlarımızı ziyarete gidelim. Ne, lambayı aç ve kapa görevimiz. Acaba hangi lambadan bahsediyor? Buradaki mi? Buradaki mi? Aç kapat aç kapat. Olmuyor arkadaşlar. Burası değil demek ki. Pencereyi kapatıp açıp kapatsam olmuyor. Demek ki bu odadaki de değil. Yatak odasındaki abajur lambadan bahsediyor. Tamam tamam, yaptık görevi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarıma gideceğim ve bakacağım benim için bir şeyler hazırlamışlar mı? Çok seviniyorum ben gördüğümde, değil mi Bubucuğum? Bazen bana pasta, bazen spagetti falan hazırlıyorlar. Güzel oluyor. Bak fare, yine bir şey fırlattım. Fare, ben sana ne yaptım ki? Merhaba komşu. Ay, evde spor mu yapıyordun yoksa bant takmış, bana kahve ikram etti. Teşekkür ederim komşu. Ya ne kadar kibar bir komşum var değil mi arkadaşlar? Bu arada mutfağın halısına da bayıldım. Gerçekten gökyüzündeki yıldızlar gibi değil mi komşum? Çok güzelmiş halın. Merhaba komşu. Başka bir arkadaşıma geçtim arkadaşlar. Şimdi bu da bana bakalım bir şeyler hazırlamış mı? Bakıyorum, kontrol ediyorum. Ama bu pembiş kedi hiçbir şey hazırlamamış sanki arkadaşlar. Şuralara da baktım. Hoşça kal komşu, hiçbir şey hazırlamamışsın. Yeşil kedi merhabalar. Yeşil kedi bana bir şeyler hazırladın mı? Karnım birazcık acıkmış da. Oy, bana kek yapmış hem de çikolatalı vişneli. Teşekkür ederim. Bay bay. Ellerine sağlık yeşil kedicik. Bubucum hadi gel oyun oynama zamanı. Çok gezdik. <laughs> Ay, kuşları kovalıyor arkadaşlar. Ya ne istiyorsun kuşlardan bubucuk? Hadi gel gel. Başka ne oyun oynasak? Bugün yapboz yaptık. Ben yapbozu çok seviyordum. Şöyle bakalım. Aa, şurada birazcık havai fişek patlatalım mı arkadaşlar? Ben özlemiştim. Bir bakalım. Evet, tam olarak burada fıskiyeyi açtın bu çok ses çıkartıyor. Bu neden açtın ki? Patlat patlat havai fişekleri. Kuşlar <laughs> korktu kaçtı arkadaşlar. Zavallı kuşlar. Havai fişekler kuşları çok korkutuyorlar. Gel şimdi şurada birazcık da balık tutalım. Hatta denizaltı oyununu oynayalım. Dalıyoruz arkadaşlar. Bugün içimde bir hazine bulacağıma dair bir ses var. Umarım hazinemizi buluruz. İncileri toplayalım şimdilik. Balıklara dikkat ederek topluyoruz incileri. Harika bileklikler, kolyeler yapacağız bununla değil mi bubucuk? Şimdi gidiyoruz. Balıklar bizi fark etmediler. Hiç onlar yukarıdalar. Bir kere yukarı çıkıp bir daha dalalım arkadaşlar. Nefesimiz bitmek üzere çünkü. Çıkıyoruz. Şunları da alalım. Evet, aşağıya. Hadi bakalım. Dikkatli bir şekilde iniyoruz.
Karşımıza o... Ay, tahmin ediyordum böyle bir şey olacağını arkadaşlar. Kocaman dişleriyle çıktı karşıma. Ama ben daha hızlıyım. Beni asla yakalayamazsın balık. Fırsatın varken yakalayacaktın. Artık yakalayamazsın. Geri kaçıyoruz arkadaşlar yukarıya. Çünkü hala peşimizde. Tekrar dalacağım. Sonra bir daha dalmam herhalde arkadaşlar. Son kez dalıyorum. Bir güzel dalalım dalalım dalalım. Oh, şu hava kabarcıklarını da toplayalım. Bunlar lazım çünkü ay Allah yakalanıyorduk, gördünüz mü? İlerliyoruz ilerliyoruz ilerliyoruz. Şu balık bizi yakalamasın diye kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Son anda kurtulduk, ne dersiniz? Bakalım bakalım, git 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 git. Neyse bir kere daha dalalım arkadaşlar. Çıkıyorum. Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika. Daha bitmemiş. Şimdi yukarı çıkacağım. Son kez dalacağım. Başka da dalmayacağım. İçimde bir ses var. Hala hazine bulacağımı söylüyor ama son kez dalıyorum arkadaşlar. Bulamazsam bir daha dalmayacağım. Dalalım bakalım. Devam ediyoruz bubucuğum. Deniz analarının minnoşluğuna bakın, pembiş pembiş. Şu incileri toplaya toplaya gideriz. Balık da bizden yarış yapıyor arkadaşlar, yeşil balık. Bakın. Seni geçerim yeşil balık. Allah, hey, hazine buldum. İnanılmaz. Hissediyordum bunu bulacağım arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum ve bir daha dalmayacağım. Hadi hoşça kalın balıklar. Hazineyi aldım nasıl olsa. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Ben geri gelmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar hazinelerini alıp kaçtım. Bubucuk ne dersin, balık tutalım mı? Belki az önceki dişleri büyük olan balıklardan tutarız. Şöyle attı oltasını bubucuk. Çek bakalım, geldi mi bir şey? Hala bir şey yok. Aha geldi bir şey. Arkadaşlar sizce balık mı çöp mü? Çöpmüş arkadaşlar. Ya Bubu çok üzüldüm balık tutamadığına. Bir daha at bakayım. At bir at. Hop. Bakalım bu sefer balık olacağını umuyoruz. Ve oltaya bir şey takılmasını bekliyoruz. Bir şey takıldı mı? Takılmadı. Hay Allah ya. Evet işte takıldı arkadaşlar. İşte takıldı. Süper süper. Çek Bubu çek. Çek Bubu. Hop balık geldi arkadaşlar. Hem de turuncu renk. Pişirip dolaba koydum ben onu arkadaşlar. Şu anda evimize doğru gidiyoruz. Aa, yüz maskesi yapalım mı? Bubu'nun yüzü yumuşacık olur arkadaşlar. Ya Bubucuk hadi gel yüz maskesi. Şimdi arkadaşlar ben bugün bu yanağını yeşil yapmak istiyorum. Öbür yanağını da başka bir renk yapacağım. Mesela altın sarısı. Evet işte böyle. Ay bubucuğum çok minnoş oldun ha, bayıldım. Alnında pembe yapalım. Gözlerine de salatalık mı koysak çiçek mi? Dur bakayım, ona karar vereceğim şimdi. Salatalık koyacağım arkadaşlar. Gözleri gibi yeşil yeşil salatalıklar olsun. Bubucuğum harika oldu. Yüzünün maskesini temizleyelim.
Bu tarafı da, alnını da. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Bubu'ya beğeni atmayı unutmayın. Bu pamuk surata beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kimler Bubu'nun yanaklarını mıncırmak istiyor? Ben çok istiyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Bubu'yu çıkartıyoruz buradan. Şimdi bakın çöpü açacağım, ne yapacak? Bak. <laughs> Bambu çubuklarına basınca seviniyor ama çöpe çok iğreniyor arkadaşlar. Kokuyor herhalde. Parfüme de seviniyor. Bakın şimdi parfüm sıkacağım. Ona da çok sevindi. Bak pudraya da seviniyor. Ama çöpten çok iğreniyor. <laughs> Çok minnoş bir kedi değil mi arkadaşlar? Ben bugün çok eğlendim arkadaşlar. Eğer siz de eğlendiyseniz beğeni atmayı unutmayın Bubu için. Bak bak ne kadar sinirlendi. Niye sinirlisin bugün Bubu? Günümüz güzel geçecek. Mutlu geziyoruz bugün. Sinirlenmek yok. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.